Merhaba. Bu video ses kaydında sizlere alışkanlıklarımızı dönüştürmeyi ve bedenimizle birlikte ruhumuzu dinginleştirmekle ilgili bilgiler aktaracağım. Çok uzun zamandan beri alışkanlık haline gelmiş olan düşünce sisteminizi değiştirmek istediğinizde yapılacak en iyi şey nefes alıp vermektir. Bütün alışkanlıklar nefes alıp verme sistemiyle bağlantılıdır. Nefes alıp verme sisteminizi değiştirirseniz eğer, beyniniz de daha farklı çalışacaktır. Bunu mutlaka denemelisiniz. Örneğin bir yargıya varmak üzere olduğunuzu ve eski bir alışkanlığınızın baş gösterdiğini fark ettiğiniz anda derhal nefesinizi boşaltın. Böylece yargılarınızı da dışarı atmış olacaksınız. Nefesinizi tamamen boşaltın. Karnınızı içinize çekin ve nefes verirken tüm yargılarınızı da dışarı attığınızı varsayın. Daha sonra iki üç kez derin nefes alın. Bakın bakalım neler olacak. Kendinizi tamamıyla yenilenmiş hissedeceksiniz ve eski alışkanlık sizi pençesine alamayacak. Dolayısıyla nefesinizi dışarı vererek başlayın, içinize çekerek değil. Bir şeyi içinize almak istediğinizde nefes alın, bir şeyi dışarı atmak istediğinizde derin bir şekilde nefes vermelisiniz. Ve böylece bu nefeslerin beyninizi nasıl etkilediğini göreceksiniz. Çok kısa sürede beyninizin başka bir tarafa yöneldiğini, yeni bir esintinin başladığını hissedebilirsiniz. Artık önceki yargı veya bağımlılığınız arasında kısılıp kalmamış olacaksınız ve o eski alışkanlığınızı tekrarlamayacaksınız. Bu uygulamayı tüm alışkanlıklar için yapabilirsiniz. Örneğin, eğer sigara tiryakisiyseniz ve içinizden sigara içmek geliyorsa ama bunu istemiyorsanız, derin bir soluk verin ve bu isteği dışarı atın. Yeni bir nefes alın, bu isteğin yok olduğunu göreceksiniz. Bu tüm bağımlılıklar için geçerlidir. Örneğin aç olmadığı halde sürekli yeme isteği duyuyorsanız, yani bir yiyecek bağımlılığınız varsa bu teknikten faydalanabilirsiniz. Canınız abur cubur atıştırmak istediğinde bu isteği derin bir nefesle dışarı atın.
Öylesine boşaltın ki içinizdeki nefesi, karnınızı içinize çekecek kadar derin nefesi verin. Ardından iki üç kez normal nefes alın. O abur cubur yeme isteği derhal yok olacaktır. Bunu çocuk yaşta çocuklarınıza da öğretebilirsiniz. Ancak öncelikle kendiniz öğrenmelisiniz ki çocuklarınıza da bunu öğretebilirsiniz. Her şeyin başı her zaman söylediğim gibi inançtan geçer. Ancak bu teknik inanmasanız dahi uyguladığınız takdirde işleyecektir. Bu sadece bağımlılıklar için değil, başta da söylediğim gibi yargılar için de geçerlidir. Hiç tanımadığınız, sadece başkalarından aldığınız duyumlardan dolayı bir insana karşı yargı geliştirebilirsiniz. Ve onunla aynı ortamda kalma zorunluluğu doğabilir. Bu da sizi strese sokacaktır. İşte bu noktada da bu tekniği kullanarak yargılarınızı, öngörülerinizi dışarı atabilirsiniz. Bu tekniği her alanda ve her şey için kullanabilirsiniz. Kendinizi iyi hissetmediğinizde, sizi üzen bir durum yaşadığınızda, korktuğunuzda, heyecanlandığınızda bu duyguları nefes tekniğiyle dışarı atmayı deneyin. Başta da söylediğim gibi çok derin nefes vermelisiniz. Hemen hemen tüm videolarımda yaptığım meditasyon çalışmalarında hep derin nefes almanızı telkin vermişimdir. Çünkü nefesle vücudumuzu dinginleştiririz. Derin bir nefes almak, derin nefes vermeyi gerektirir. Tam tersinden söz ediyorum. Bu tarz durumlar yaşadığınızda korku, kaygı, bağımlılık, yargı, endişe, öfke, adına her ne derseniz deyin. Size huzursuzluk veren her durum için derin bir nefes ver şeklinde size telkin verebilirim. Sizler de bunu kendi hayatınıza bir şekilde yerleştirdiğiniz takdirde muhteşem sonuçlarını kendiniz de fark edeceksiniz. Hayatınızın tüm alanlarında bu tekniği kullanmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi gelin hep birlikte hayatımızda bizi rahatsız eden bu tarz duygular için bir uygulama yapalım.
Şu an bulunduğunuz yerde gözlerinizi kapatın ve bedeninizdeki tüm havayı çıkaracak gibi, karnınızı içeri çekecek gibi derin bir nefes ver. Ve şimdi derin iki üç tane nefes al. Ve şimdi tekrar bedenindeki tüm havayı boşaltırcasına derin bir nefes ver. Şimdi derin birkaç nefes alıp ver. Ve son kez tüm havayı boşalt bedeninden. Derin bir nefes ver. Ve bu verdiğin nefeslerle bedenindeki tüm negatifi dışarı atmış oldun. Bu tarz videoların devamı için videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve yakınlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Bu soğuk kış günlerinde hayatta kalabilmeleri için sokak hayvanlarına kartondan bir yuva, bir tas mama, bir tas su vermeniz halinde bu evrenden sizlere katlanarak, çoğalarak geri dönsün. Ve unutmayın, mucizeler her daim bizimle. yedi, yedi, yedi. Aktif. Oldu, oldu, oldu. Şükürler olsun. Sevgiyle ve hoşça kalın.